Bazı eşyalar vardır, onları satın almak sadece bir nesneyi değil, karanlığın kendisini eve davet etmektir. Bu hikaye dünyanın en lanetli objelerinden biriyle Dybbuk Box ile karşılaşanların korkunç kaderini anlatıyor. Kevin'in keşfi. 2001 yılı, Portland, Oregon. Kevin Manis, antikacı dükkanında sıradan bir gün geçirirken yaşlı bir kadının torunu elinde küçük bir sandıkla gelir. Kadının torunu, "Bunu büyükannemin eşyaları arasından bulduk. Lütfen satın alın. Onu artık evimizde istemiyoruz." Sandığın dışı eski ceviz ağacından, önünde küçük bir demir tokası var. İçini açınca kurulmuş gül yaprakları, iki farklı insana ait tutam saç, eski Yahudi tılsımı, küçük bir şarap kadehi, iç kısmına kazınmış İbranice harfler, The Book. Kevin bu tuhaf antika kutunun manevi değer taşıdığını düşünür ve alır. O sırada yaşlı torun hızla dükkandan uzaklaşır. Ardından gelen sessizlik garip bir huzursuzluk yaratır. Eve geliş ve ilk gece. Kevin kutuyu evine getirir. Evde yalnızdır. İlk gece sakin geçer. Ancak gecenin ilerleyen saatlerinde garip sesler duymaya başlar. Fısıltılar, kadın ağlamaları, hafif yanık kokusu. Sabaha karşı Kevin kabustan uyanır. Rüyasında karşısında duran, tamamen karanlığa bürünmüş yüzü olmayan bir kadın görür. Kadının sesi, "Onu asla bırakmayacaksın." Kevin her şeyin yorgunluktan olduğunu düşünür. Ancak olaylar ertesi gün artarak devam eder. Ampuller patlıyor, evin her yerinde ani soğuk hava akımları oluşuyor. Eşyalar yer değiştiriyor. Aynalarda kısa süreli karartılar beliriyor. Annesine hediye, ilk kriz. Kevin, annesinin doğum günü için kutuyu hediye eder. Kutuyu açtığı anda annesi titremeye başlar. Gözleri yuvalarından fırlar ve aniden bayılır. Hastaneye kaldırılır. Doktorlar hiçbir fiziksel sorun bulamaz. Kevin, annesinin hastane odasında titreyen elleriyle yazdığı notu görür. Kabus. Bilimsel ekibin gelişi. Kevin, olayların doğaüstü olduğunu fark eder ve yardım arar. İnternetten araştırma yaparken parapsikoloji üzerine çalışan Occult Phenomena Research Group isimli bir ekibe ulaşır. Ekipten gelenler: Profesör Daniel Miller, paranormal olaylar üzerine 30 yıllık tecrübe, soğukkanlı ve şüpheci. Kurtulmanın tek yolunun kutudan kurtulmak olduğunu düşünür. Ancak onu ne gömebiliyor ne yakabiliyor. Sonunda internet üzerinden isimsiz bir satış ilanı açar. Kargo paketi hazırlanır. Paketi teslim olan yeni sahibin sesi gelir. Ne kadar güzel bir antika dolap. Kamera titrer, görüntü kararır.
Dybbuk Box her yeni sahibiyle karanlığını biraz daha derinleştiriyor. Ve siz bu hikayeyi dinlediniz. Karanlık şimdi sizin de odanıza bakıyor olabilir. Mystic Whispers sunar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.